Tabii ki. Teknik olarak Bitcoin'den bahsedecek olursak şu anda 39 bin dolar seviyelerinde yer alıyor. Bir haftadır zaten 37-42.500 arasında ve 1,5 aydır ise 37 ile 45 bin dolar seviyelerinde akümüle olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra 28 Şubat ve 9 Mart tarihlerinde günlükte sert yeşil mumlar görsek de 45 bin direncini geçemedik ve satış baskısıyla karşılaştık. Stratejik olarak 45 bin, 46.400 dolar seviyeleri kar alma seviyesi olarak nitelendirebiliriz. Yani güçlü bir direnç seviyesi. Bu seviyenin üzerinde yapacağımız günlük kapanışlar yeni yatırımcının güvenini arttıracaktır diye düşünüyorum. Diğer tarafta destek noktasına bakacak olursak, tabi bu bahsettiğim kısa vadede 37.400, 36.200 seviyesi benim için kısa vadede bir destek yapısı. Bu destek yapısının altında günlük kapanış olursa satış baskısı bir tık artabilir diye düşünüyorum. O yüzden 37.400, 36.200 seviyesini önemli buluyorum. Öte yandan kripto piyasaları için önemli gelişmeleri de takip ediyorum. İlk sırada bildiğiniz üzere Rusya-Ukrayna krizi, savaşı artık ne derseniz. İkinci sırada ise 15-16 Mart tarihlerinde yapılacak olan FED toplantısı var. Fed'in faiz arttırımı yapacağı herkes tarafından bekleniyor. 0,25 faiz arttırımı bekleniyor. Bu 0,25'in faiz arttırımı sanki kripto piyasasında fiyatlandığı da düşünülüyor. 0,50 yapar ise bir tık daha düşüş olabilir diye de yorum yapabiliriz. Ya biliyorsunuz zaten 3,5-4 aydır Bitcoin düşüş trendinde bulunuyor. Bu düşüş trendinde olmasının sebeplerinde Rusya-Ukrayna savaşı, faiz arttırımı vesaire etkiler olduğu söylenebilir. Öte yandan Rusya-Ukrayna tarafına da geri dönecek olursak bildiğiniz gibi Rusya'nın resmi para birimi ve birçok hisse senedi aşırı değer kaybetti.